Evet Eylül, seni dinliyorum. Ne söyleyeceksin?
Ee, Yağız, ben
Ben ne?
artık sana gerçekleri anlatmamın zamanı geldi.
Neymiş bu gerçekler?
Ben her şeyi öğrendim. Yani zaten biliyordum. Yanılmadım. Sadece kandırıldım. Bu bebek ikimizin. Ben bunu biliyordum. Yağız, bana senden başka hiç kimse dokunmadı. Ben senden başka hiç kimseyi sevmedim. Kimseyi.
Doğru mu?
Doğru. Yağız. Ne yapıyorsun sen burada? Koray ne yapıyorsun? Canım yanıyor, bırak.
Kimi görüyordun rüyanda? Hı? Söyle bakayım, kimi görüyordun?
Koray canım yanıyor diyorum, bıraksana.
Yine o herifin adını sayıklıyordun. Eylül, ben sana kaç kere söyledim. Sen o adamın adını her söylediğinde benim canım acıyor dedim değil mi sana?
Bırak şu kolumu.
Benim canımı acıtırsan ben de senin canını acıtırım, bunu unutma.
Bırak.
Bana bak. Bir daha o herifin adını ağzına almayacaksın bu evde. Bunu kafana sok!
Günaydın gözümün nuru. Gene yılan gibi soktun değil mi çocuğumu? Bu sefer ne yaptın? Ne dedin de canını sıktın oğlumun? İşimiz var seninle, işimiz. Ev olmuş dandini. Mutfakta bulaşıklar. Ben dışarı çıkıyorum. Geldiğimde ev tertemiz olacak. Her yeri tertemiz yapacaksın. Duydun mu?
Tamam.